Merhaba arkadaşlar. Teyzem bunlardan almış. Şimdi deneyeceğiz.
Aa, göster böyle yakından. Görsünler. Hı. Hangisini bana vereceksin?
Ee, bu.
Tamam. Sen hangisini deneyeceksin?
Bunu.
Tamam. O zaman nasıl yapacağımızı göster bana. Gel yakına gidelim. Şöyle. Heh, böyle oturalım. Göster bana. Direkt hepsini mi sokacağız?
Hı hı.
Patlat bakayım nasıl olacak.
Evet sana görmesin dikkat et.
Ağzına sığmıyor gibi.
Eğer yapamazsan onu bundan al. Ay. Bu daha şey ya. Daha küçük. Bu sığar.
Tamam.
Al. <laughs> Hadi. Bana atlamaz da. Atlıyor mu?
Videolarda atlıyor genelde.
Ne oldu?
Boğuluyordum.
Videonun başına bırakır koy tamam.
Sare. Böyle ne yap biliyorum? Yandan yap bence şöyle. Öyle. Böyle sık. Ama çoğunu içeri al böyle. <laughs> Yapayım mı ben?
Ya.
Ama bilmiyorum patlarsa oraya hiç denemedim ben. İlk defa deneyeceğim. Evet.
Yine yapıştırdı.
<laughs> Mahvoldu.
Masaya yapıştırdı.
Ay çok çok güzel.
Arkadan gülme efekti veriyoruz. Ekşi mi? Hadi Sare
Çok çirkin.
Anne benimki limonlu.
yapabilirsin. Isır şunu sert ısır hadi.
Benimki limonlu ya ekşi
Bayat portakal gibi.
Tamam arkadaşlara anlat bana anlatma.
gelir.
Isır ısır ısır. Hadi artık.
Yapamıyor.
Hadi. Hadi.
Ocak şurası çıkıyor. Ah.
O aldı tadını orada bence.
Tadı oradan emcikliyor. Oldu mu?
Boğuluyordum.
Sare ya.
Su da sen şey yap ıslak mendil ya da peçete gitsene.
Isırmıyorum bir türlü.
Sert çünkü ya sert ısırmak.
Ben ısı- ısırayım mı?
Peçete arkanda.
Bari. <laughs> Beceremiyoruz. <laughs> Tamam bırak boş ver. Şunu patlatayım mı?
Ben patlatayım ha.
<laughs> Gel.
Ben de mi videoyu?
Evet konuğumuz. <laughs> Patlat. Hepsini emcikleme gel. Birazını ona ver tadına da baksın.
Eyvah.
Yapamıyorum hatta.
Ay
Patlattı mı? <laughs> Şuradan izleyince var ya gülmekten. Ay.
Neli o?
Ne var acaba bunun içinde?
Elmalı mı?
Tamam bırak be.
Al ye. O yüzden bıraktım zaten.
Jel gibi bir şey değil herhalde.
Su gibi.
Su gibi akıyor.
Çok tatlı.
Evet.
Portakal çok kötüydü be. Aşkım boş ver ya.
Sare.
<laughs> Al.
Patlatamıyor.
Odan aç ağzını. Şimdi tadı nasıl?
Oha.
Dene bakayım.
Ekşi mi? Güzel mi?
Çok tatlı. Nasıl tadı?
Ne yapıyorsun?
Güzel de içindekiler değişik geliyor bana.
Ne yapıyorsun?
Değil mi? Bir farklı gibi.
Ne gibi?
Değişik. Bir şey gibi değil bu.
Hala uğraşıyor garibim.
Tamam.
Aa, üstüne fışkırdı.
Patlattım.
Şimdi oradan benim et akıyor.
Oradan çek çek emcikle.
Su gibi akıyor.
Evet bu bayağı su.
Çek çek çek. Nasıl tadı?
Necla bunu harbiden bizi niye
Güzel.
Neli?
Limonlu.
yaktın sabahtan beri kimse yakmıyor.
Limonlu mu?
Abimim daha iyi.
Ne?
Başlarım abine.
Ha o mu?
Sabahtan beri ateş atıyoruz burada.
Tam susarsanız bir YouTube videosu çekiyoruz.
Geliyor mu sana?
Oh be.
Pardon.
Tadına bak be.
Ben de bakayım tadına. Nerede?
Ne yapıyoruz?
Şurada. Şurada iç. Tadını alırsın.
Kesin çok kötü.
Bence en kötüsü portakaldı.
Ya hepsi çok kötü ya. Boşuna para verdim.
Nereden aldın?
Düştü. O mahalle marketi gibi. Bakın böyle şey eski şeyler var. Bunlar var dedim alayım.
Ben gördüğümde almıştım pembesine. Ve o balığa giderken aldım ya bundan.
Burayı anlat anlamıyorum. Bana anlat bana.
E, balığa giderken aldım ya bundan.
Ha.
Bir de pembesine.
Ha. Ha. Pembesi güzel miydi?
Pembesi güzeldi de e, a- arabada giderken ısırdığında şöyle direkt her yer pislenmişti.
Ama o biraz da
Hmm.
biraz daha jel gibiydi o.
Bu su gibi.
Bu çok sulu.
Baksana. Dolaba da koydum masaya.
Dolaba koyunca buz gibi oluyor.
Bunu atayım ağzına gel. Getir ağzına. Tamam sen onu bunu iç.
Çok güzel.
Çok güzel şüpheli.
Çok güzel diyor ama ağzı, <laughs> suratı öyle demiyor.
Şüpheli.
<laughs> İyi hadi gel biz kapatalım onu yeriz.
Ama bunun, bunun içinde yok ki bir şey.
Hadi videoyu kapat.
Evet o değişik. Hadi gel biz videoyu kapatalım. Nasıl beğendin mi aldığım şeyleri? Bırak onu iki dakika. Beğendin mi? <laughs> Beğendin mi aldığım şeyleri?
Beğen, beğendim.
Biz de burada kınalıyoruz gülüm.
Nasıldı?
Güzel.
Pembesi yoktu ama sadece bunlar vardı.
Bak.
Ben de o yüzden bir ondan bir ondan bir ondan aldım.
Tamam aferin.
Ama en iyisi buydu değil mi? Bu çok kötüydü. O yüzden vermedim sana. Portakal böyle çok kötüydü. Neyse hadi gel videoyu like atsınlar falan abone olsunlar. Söyle bakalım.
Söyle sen biliyorsun.
Sen oraya söyle onlar duyacak zaten seni.
Tamam.
Hadi.
Videoya abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Sizi seviyorum. Bay bay. Bay bay.
Öpücük atsana.